IceGaming T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Enes.
Benim adım Berke.
Şimdi Berke e, videolara gelmeyecek. O sadece okuldan arkadaşım. Neyse. E, bugün e, intro koymayı göstereceğim. Çoğu kişi intro koymayı bilmiyor çünkü. Şimdi bizim iki tane intromuz var. Biri burada, biri de burada. Şimdi ben bunu tercih edeceğim. Şimdi arkadaşlar bu Any Video Converter denilen bir dosya. Buna bakmayın siz. Benim dosyalar bozuk. Neyse. Şimdi bunu indiriyorsunuz. Hemen zaten ben şöyle açtığım için birlikte aç sorunundan da görürsünüz. Şimdi bunu açınca zaten bu açılıyor. Şimdi arkadaşlar ilk başta intronuzu bunun içine sürükleyin ve atın. Intromuz geldi. Şimdi ben bunu deneme amaçlı koymuştum. Hemen açalım.
Bir, iki, üç. Deneme, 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 deneme.
<laughs> Neyse. Şimdi bunu da videomuza attık. Intro bile daha uzun, neyse. Dosyaları birleştirmeyi bir kere tıklıyoruz. Ve burada dönüştürmek var. Hem videonun boyutunu küçültüyor hem de videonuzun başına introyu koyuyor. Unutmayın. Hani sonuna intronuzu koymak isterseniz hani videonun sonuna koyarsınız. Şimdi buraya geldi. Size dosyayı açar zaten. Açalım.
Bir, iki, üç. Deneme, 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 deneme.
Neyse, <laughs> daha çok batırmadan. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hani buradan e, ayarlarsınız. Yani ben de pek bilmem ama. Ha, bir de şu var. Böyle sesini artırabilirsiniz. Hani yeniden dönüştür diyelim. Ha, öncekisinin sesiyle şimdikisinin sesini karşılaştıracağız. Şimdi yine bize bu dosyayı attı bakalım.
Bir, iki, üç.
Sanki bunda fazla. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bizi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like,
Bizi la beni değil akıllı.
ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çok çok beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.